WhatsApp'ta bildirim geldi, ofis grubu, acele toplanın, büyük skandal. Telefonu açtığımda gördüğüm manzara hayatımı alt üst etti. 47 kişilik şirket grubunda benim özel mesajlarım paylaşılmıştı. En yakın arkadaşım sandığım Zehra'nın attığı mesajlar. "Sevda hep sizin arkanızdan konuşuyor, işte kanıtlar." Altında benim ona güvenerek söylediğim her şey vardı. Patrondan şikayetim, maaş zammı isteme planım, hatta hamilelik haberimi bile ifşa etmişti. Benim adım Sevda, 29 yaşındayım ve İstanbul'da bir teknoloji şirketinde insan kaynakları uzmanıyım. O güne kadar Zehra'yı ablam gibi seviyordum. Ama o gün öğrendiğim gerçekler onun 6 aydır kurduğu planı ortaya çıkaracaktı. 6 ay önce Zehra şirkete yeni geldiğinde onu ben karşılamıştım. 35 yaşında deneyimli pazarlama müdürü pozisyonuna atanmıştı. İlk günden itibaren benimle çok yakın oldu. "Sevda, sen çok iyi kalplisin. Bu şirkette sana ihtiyacım var," demişti. Öğle yemeklerinde sürekli benimle çıkıyor, hafta sonları da buluşuyorduk. Ona güvenmeye başlamıştım. Hatta özel hayatımdan bile bahsediyordum. 3 ay önce sevgilim Mert'le evlenme planlarımı ona anlatmıştım. Keşke patronumuz biraz daha anlayışlı olsa, erken terfi alabilsem demiştim. Zehra çok destekleyiciydi. "Haklısın, bu şirkette kadınlar hep geride tutuluyor. Sen o pozisyonu hak ediyorsun." 2 ay önce hamile olduğumu öğrendiğimde ilk ona söylemiştim. "Henüz Mert'e bile söylemedim. Sadece sen biliyorsun" demiştim. Zehra çok sevinmişti. "Ne kadar güzel. Ama şirkete henüz söyleme. Biliyorsun burada hamile kadınlara nasıl davranıyorlar." Ona o kadar güveniyordum ki. Bir ay önce garip şeyler olmaya başlamıştı. Patronumuz Cem Bey bana karşı daha mesafeli davranıyordu. Toplantılarda fikirlerimi pek dinlemiyordu. Bir gün Zehra'nın masasının yanından geçerken telefonunda bir WhatsApp grubu gördüm. Sevda Operasyonu. İçinde 8-10 kişi vardı ama kim olduklarını göremedim. "Bu ne?" diye sordum. "Ah, bu mu? Sana sürpriz planlıyoruz. Doğum günün yakın değil mi?" demişti gülümseyerek. İnanmıştım. Çünkü gerçekten doğum günüm yaklaştı. Ama şüphelerim artmaya başladı. Çünkü ofiste bazı insanlar bana tuhaf bakıyordu. Muhasebe kızı Elif beni görünce utanç verici bir ifadeyle gözlerini kaçırıyordu.
Geçen hafta tesadüfen Zehra'nın telefonunu masada unuttuğunu fark ettim. Sürekli mesaj geliyordu. İçimde kötü bir his vardı. Telefonu açtığımda Sevda Operasyonu grubuna girdim. İçinde şirketin en nüfuzlu 10 kişisi vardı. Mesajları okudukça kanım dondu. Zehra. Sevda'dan patronla ilgili yeni bilgiler aldım. Adam hakkında çok ağır konuşuyor. Pazarlama müdürü Ahmet, iyi iş. Devam et, ona güvendiğini hissettir. Muhasebe müdürü Fatma. Hamilelik haberini de öğrendin mi? Zehra. Evet, henüz kimse bilmiyor. Bu bilgiyi doğru zamanda kullanırız. İnsan kaynakları müdürü Kemal. Mükemmel. Sevda'nın pozisyonuna göz dikmiştik zaten. Zehra. Endişelenmeyin, planımız mükemmel çalışıyor. Sevda kendi eliyle mezarını kazıyor. O an anladım, bu bir komplo. Zehra beni kendine yaklaştırıp özel bilgilerimi öğreniyor, sonra bu bilgileri karşımda kullanmak için paylaşıyordu. O akşam evde Mert'le konuştum. Ona her şeyi anlattım. Sevda, bu çok ciddi. Bu insanlar senin işini bitirmek için organize olmuşlar dedi. Ama neden? Ben kimseye zarar vermedim ki. Çünkü sen başarılısın ve hamile olduğun ortaya çıkınca doğum izninde yerine geçecek birine ihtiyaçları olacak. Zehra bu pozisyona göz dikmiş. Mert haklıydı. Zehra'nın asıl hedefi benim pozisyonumdu. Ertesi gün işe gittiğimde daha dikkatli olmaya başladım. Zehra'nın davranışlarını gözlemlediğim zaman her şey net oldu. Bana sürekli laf attırmaya çalışıyordu. Sevda, patronun bugün çok gergin görünüyordu. Ne düşünüyorsun hakkında? Maaş zammı konusunu düşünmeye devam ediyor musun? Hamilelikle ilgili planın ne? Ne zaman açıklayacaksın? Her soru bir tuzaktı ve ben şimdiye kadar düşe düşe gelmiştim. O gece plan yapmaya başladım. Mert de bana yardım etti. Teknoloji sektöründe çalışıyordu. Dijital konularda iyiydi. Sevda, onların oyununu kendi silahlarıyla oynayacağız dedi. İlk adım, Zehra'nın bana karşı kurduğu komployu delillendirmek. Mert'in tavsiyesi üzerine telefonuma gizli ses kayıt uygulaması yükledim. Artık Zehra'yla her konuşmamı kaydedeceğim. İkinci adım, Sevda Operasyonu grubundaki mesajları kaydetmek. Bu daha zordu. Ama Mert bir çözüm buldu. Zehra'nın telefonunu bir daha elinde bulursan o grubu ekran kayıt olarak al. Üçüncü adım, karşı entrika başlatmak. En zor kısım buydu. Çünkü onlar 10 kişi, ben tek başınaydım. Ertesi gün Zehra yine yaklaştı. Sevda, Dün patronla toplantın nasıl geçti? Sen hiç memnun görünmüyordun. Ses kaydını açtım. Zehra, açıkçası Cem Bey son zamanlarda çok değişti. Sanki birisi ona benim hakkımda kötü şeyler söylüyor gibi. Nasıl yani? Dedi, gözleri parladı. Bilmiyorum, belki de paranoyaklaşıyorum. Ama sanki birisi onu bana karşı kışkırtıyor. Zehra heyecanlandı. Kim olabilir ki? Ofiste seni sevmeyen biri var mı? Sen ne düşünüyorsun? Sen buranın iç yüzünü daha iyi biliyorsun. Zehra'nın ağzından dökenleri kaydetmeye başladım. Bence Ahmet senden rahatsız. Çünkü sen pazarlama konusunda ondan daha iyi fikirler veriyorsun. Gerçekten mi öyle düşünüyorsun? Tabii ki. Hatta geçen gün Kemal'le konuşurken senin adını ağızlarından düşürmüyorlardı. Ne diyorlardı? Seni çok eleştiriyorlardı. Sevda çok iddialı, haddi aşıyor gibi şeyler. Mükemmel. Zehra kendi ağzıyla itiraf ediyordu. O hafta sonu Zehra'nın doğum günüydü. Beni evine davet etmişti. Gitmek istemiyordum ama bu fırsatı değerlendirmek gerekiyordu. Evine gittiğimde telefonunu mutfak tezgahında bıraktığını gördüm. Kalp atışlarım hızlandı. Bu fırsatı kaçıramazdım. Mutfağa geçip Sevda Operasyonu grubunu buldum. Son mesajlar çok ilginçti. Ahmet, pazartesi Sevda'nın hamilelik durumunu patrona bildiriyoruz. Fatma, mükemmel, doğum izni planlamaya başlayacak. Zehra, ben de o sırada terfi için başvurumu yapacağım. Kemal, Sevda'nın moralini bozmak için yarın onu toplantıdan çıkaracağım. Zehra, süper, o kırıldığında bana daha çok sır verir. Ekran kayıt aldım. Artık elimde somut delil vardı. Ama asıl şok daha sonra geldi. Zehra'nın galerisinde benim Mert'le çekilmiş fotoğraflarımı buldum. Bizim Instagram hesaplarımızdan indirmiş, üzerinde notlar almıştı. Sevda'nın sevgilisi zayıf nokta olabilir. Bu kadın sadece işimi değil, özel hayatımı da hedef almıştı. Eve döndüğümde Mert'le konuştuk. Artık savaş vakti gelmiş diyordu. Mert, bu kadar yeter. Bu insanlar beni tamamen bitirmek istiyorlar. Haklısın. Şimdi onlara gerçek entrikayı gösterme vakti. Planımız şuydu: pazartesi. Zehra'ya yanlış bilgi verecektim. Ona hamileliği iptal ettirmeyi düşünüyorum diyecektim. Salı, bu yalanı Sevda Operasyonu grubunda paylaşmasını bekleyecektim. Çarşamba, büyük toplantıda onların planlarını ve mesajlarını herkese açıklayacaktım. Perşembe, insan kaynaklarına mobbing şikayetini verecektim. Cuma, hukuki süreci başlatacaktım.
Pazartesi sabahı Zehra'ya yaklaştım. "Zehra, sana çok özel bir şey söyleyeceğim ama kimseye söylemeyeceksin." "Tabii ki, sen biliyorsun, bana her şeyi söyleyebilirsin." Hamilelikle ilgili. Mert'le konuştuk. Şu an için hazır değiliz. Galiba iptal ettireceğim. Zehra'nın gözleri açıldı. "Emin misin? Bu çok büyük bir karar." "Evet, çünkü şu an işime odaklanmak istiyorum. Terfi için uğraşacağım." Zehra hemen not aldı. "Haklısın, kariyer önemli." Tam planladığım gibi. Zehra bu bilgiyi kesinlikle gruba yazacaktı. Salı günü öğle yemeğinde Zehra'nın telefonuna bakma fırsatı buldum. Beklediğim gibi Sevda Operasyonu grubuna yazmıştı. Zehra, "Müjde, Sevda hamileliği iptal ettirecekmiş, artık ona odaklanabiliriz." Ahmet, "Mükemmel, şimdi daha kolay kontrol edebiliriz." Fatma, "O zaman pozisyon boş kalacak, senin şansın Zehra." Kemal, "Bu bilgiyi patrona da söyleyelim, Sevda'ya güvenmemeli." Gülümseyerek ekran kayıt aldım. Tuzağa düşmüşlerdi. Çarşamba günü büyük toplantı vardı. Tüm departmanlardan 30 kişi toplanacaktan. Planımı hayata geçirme vakti gelmişti. Toplantı başladığında Cem Bey gündem dışı konulara geçti. "Şirket içi iletişimle ilgili bazı sorunlarımız var." Bu benim fırsatımdı. Elimi kaldırdım. "Cem Bey, bu konuda söylemek istediğim önemli şeyler var." "Buyur Sevda." "Son 6 aydır şirketimizde mobbing yaşıyorum. Bazı çalışanlar bana karşı organize komplo kurmuşlar." Sessizlik. Herkes bana bakıyordu. "Bu çok ağır bir iddia, Sevda," dedi Cem Bey. "Delillerim var," dedim ve telefonumu çıkardım. Projeksiyon ekranına Sevda Operasyonu WhatsApp grubunu yansıttım. 30 kişi şok içinde mesajları okumaya başladı. Zehra'nın yüzü alpazar kesildi. Ahmet, Fatma ve Kemal'in panikte birbirlerine baktıklarını gördüm. Cem Bey şok içindeydi. "Bu mesajlar gerçek mi?" "Evet," dedim ve daha da var. Ses kayıtlarını oynatmaya başladım. Zehra'nın beni nasıl manipüle ettiği, diğerlerinin nasıl plan kurduğu. Zehra ayağa fırladı. "Bu hiç adil değil. Sen gizlice kayıt yapmışsın. Sen de beni gizlice kandırmışsın," diye karşılık verdim. "Yeter," diye Cem Bey araya girdi. "Zehra, Ahmet, Fatma, Kemal, şimdi hemen açıklama yapın. Bu iddialar doğru mu?" Zehra çaresizdi. Biz sadece... Sadece ne? Sevda'nın hamilelik durumunu biliyorduk. Pozisyonu için.
Pozisyonu için komplo kurdunuz. Ahmet müdahale etti. Cem Bey, Sevda siz hakkında çok konuşuyordu. Hangi konuşmalar diye sordum. Ses kayıtları onda. Sen bana laf attırdın. Kemal çöktü. Ay tamam, evet. Zehra bizden Sevda hakkında bilgi toplamamızı istemişti. Neden? Çünkü o Sevda'nın pozisyonunu istiyordu. Fatma da itiraf etti. Ben muhasebe kayıtlarından Sevda'nın maaş bilgilerini Zehra'ya vermiştim. Bu izinsiz kişisel veri paylaşımı, dedi Cem Bey. Zehra tamamen panikte. Ben sadece daha iyi bir pozisyon istiyordum. Başkasını mobbing yaparak mı? O hamile, doğum iznine çıkacak. Birinin o işi yapması gerekiyor. O yüzden onu psikolojik olarak yıpratabileceğini mi düşündün? Zehra sessiz kaldı. Cem Bey toplantıyı bitirdi. Bu toplantı kayıt altında. Yarın sabah hepsiniz birer açıklama raporu vereceksiniz. Zehra son bir hamle denedi. Cem Bey, Sevda da sizin hakkınızda konuşmuştu. Hangi konuşmalar? Diye sordu Cem Bey. Ses kaydını oynattım. Zehra'nın bana laf attırma çabasını duyduğunda yüzü değişti. Yani sen Sevda'ya beni eleştirmesi için tuzak kurdun. Zehra'nın ağzından çıkan tek kelime ben, yeter. Yarın sabah sen, Ahmet, Fatma ve Kemal disiplin kuruluna çıkacaksınız. Ertesi gün disiplin kurulu toplandı. Elimdeki delilleri sundum. WhatsApp grubu mesajları, ses kayıtları, sahte hamilelik iptal bilgisi tuzağı, kişisel veri ihlali belgeleri. Karar kesin oldu. Zehra, iş akdi feshedildi. Mobbing ve veri ihlali. Ahmet, yazılı uyarı, plus 3 ay maaş kesintisi. Fatma, iş akdi feshedildi. Kişisel veri ihlali. Kemal, pozisyon değişikliği, plus yazılı uyarı. Toplantı sonrası Cem Bey benimle özel konuştu. Sevda, yaşadıkların için çok üzgünüm. Teşekkür ederim. Bu arada hamilelik konusunda Zehra'nın söylediklerini. Cem Bey, gerçekten hamileyim. 3 aylık ama iptal etmeyi hiç düşünmedim. O sadece tuzaktı. Tebrik ederim. Şirket olarak seni tam destekleyeceğiz. Ve pozisyon konusunda Zehra'nın hedeflediği pozisyon sana ait artık. Terfi aldın. Neredeyse ağlayacaktım. 6 aylık kabusun sonunda galip gelmiştim. O akşam Mert'le kutlama yaptık. Ama intikamım henüz tamamlanmamıştı. Sevda Operasyonu grubunun linkini aldım ve yeni bir plan yaptım. Şirketin genel WhatsApp grubunda 250 kişi şu mesajı attım. Merhaba arkadaşlar, bugün şirketimizde yaşanan mobbing olayından sonra herkesin bilgi sahibi olması için Sevda Operasyonu adlı gizli grubun mesajlarını paylaşmak istiyorum. Bu tür davranışların tekrar yaşanmaması için. Tüm mesajları paylaştım. 240 kişi mesajları okudu. 156 kişi tepki verdi. Zehra'nın telefonu bomba gibi çalıyordu. Ahmet, Fatma ve Kemal'den özür mesajları gelmeye başladı. Ama asıl intikam sosyal medyada oldu. Hikayeyi LinkedIn'de paylaştım. İş yerinde mobbing yaşayan arkadaşlara sessiz kalmayın, delil toplayın, haklarınızı savunun. Paylaştığım post 48 saatte 15.000 görüntüleme aldı, 300 yorum geldi. Zehra'nın kendi LinkedIn profilinde istifa açıklaması yapmak zorunda kaldı. Kişisel nedenlerle şirketimizden ayrılıyorum. Yorumlarda eski çalışanlardan gelen mesajlar şok ediciydi. Zehra ile çalışırken çok sorun yaşamıştık. Bu kadın her gittiği yerde entrika çıkarır. Nihayet gerçek ortaya çıktı. En güzel kısım buradaydı. Zehra'nın önceki çalıştığı firmalardaki eski mağdurlar da konuşmaya başladı. 3 farklı şirketten 7 kişi benimle iletişime geçti. Zehra bizde de aynı şeyleri yapmıştı. O bizim de WhatsApp mesajlarımızı patrona göstermişti. Sebebinden yıllardır işsizim çünkü o beni karaladı. LinkedIn'de Zehra Yıldız Workplace Mobbing diye aratınca artık benim paylaşımım çıkıyordu. Bu kadının kariyer yaşantısı sona ermişti. Ahmet, Fatma ve Kemal'dan tek tek özür mesajları geldi. Ahmet, Sevda, çok yanlış yaptık. Zehra bizi kandırdı. Fatma, lütfen beni affet, işime ihtiyacım var. Kemal, Zehra'ya karşı koyamadım, pişmanım. Hiçbirine cevap vermedim. Zararları çok büyüktü. Pazartesi günü yeni ofisime taşındım. Zehra'nın eski odası artık benimdi. İronik değil mi? Benden almaya çalıştığı pozisyonu sonunda ona karşı kazandığım savaşla elde etmiştim. İlk kararım ne oldu biliyor musunuz? Şirket çapında mobbing karşıtı WhatsApp grubu kurdum. Bundan sonra kimse kimseyi arkasından bıçaklayamayacaktı. O hafta şirkete hamilelik haberimi resmen duyurdum. Herkes çok sevindi. Cem Bey tam destek verdi. Sevda, hem terfi hem bebek, çifte kutlama. Zehra'nın beni hamileyim diye bitirmeye çalışması, benim hem terfi almama hem de mutlu haberimi paylaşmama vesile olmuştu. O gece Mert'le evde kutlama yaptık. Bu hikayeyi çocuğumuza anlatırız. Annesinin nasıl güçlü bir kadın olduğunu. 6 ay sonra Zehra'dan WhatsApp mesajı geldi. Sevda, özür dilerim. Çok yanlış yaptım. İş bulamıyorum artık. Bana yardım eder misin? Mesajı okudum ve sildim. Cevap vermedim. Çünkü hatırladım. O da bana kimseye söylemeyeceksin diyerek sırlarımı almıştı. Şimdi sıra ondaydı. Bugün 8 aylık hamileyim ve pazarlama müdürü pozisyonundayım.
O Sevda operasyonu WhatsApp grubu hala telefonumda duruyor. Bazen açıp okuyorum ve gülümsüyorum. Zehra kendi kurduğu tuzağa düştü. Beni bitirmek için kurduğu plan onun sonunu getirdi. Bu hikayeyi dinleyen herkese söylemek istediğim şu: WhatsApp grupları, ses kayıtları, sosyal medya hepsi birer silah. Ama bu silahları doğru kullanan kazanır. Eğer sizin de karşınızda Zehra varsa sakin olun, delil toplayın ve doğru zamanda harekete geçin. Çünkü dijital çağda gerçek intikam akıllı olanın zaferidir. Benim adım Sevda ve ben WhatsApp'ı iyi kullanmayı öğrendim.